Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün Kerem'den habersiz bir video çekiyorum. Kerem'in on altı Temmuz'da doğum günü var. Onun için şöyle küçük bir sürpriz aldım. Kargodan geldi. Birlikte açalım. Kerem'in en sevdiği oyun Brawl Stars. Onun karakterleri olan pasta doğum günü süslerini aldım. Bu şekilde tabakları, bu şekilde peçetesi, bu şekilde büyük bir masa örtüsü var. Bardakları, çatalları var. Ve de Brawl Stars renginde balonlarımız var. Bakalım. Bir de iyi ki doğdun flamamız var. Kerem'in haberi yok arkadaşlar. Ondan habersiz çekiyorum bu videoyu. Ona küçük bir doğum günü sürprizi yapacağım. Kerem altı yaşına giriyor arkadaşlar. Bu sene birinci sınıfa başlayacak. Onun için, onun mutlu olması için ona küçük bir sürpriz hazırladım. on altı Temmuz'da tekrar e, video atarım ben doğum günüyle ilgili. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.